Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Kıyafetimiz böyle değildi. Değiştirdiğim yoktu. Elmas çözümü. Elmas. Nasıl? Oha arkadaşlar. Uydurun. Çüş. Üç tane kurt parçası mı? Ödüller. Baş. Kardan. Bir gün giriş yaparsam. Klasik gireyim ben. Evet. Arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı. Hedefimiz 8000 like. Neyse arkadaşlar. Havada durduk. Havada durduğumuz iyi şeyler çıkar. İyi. Kör olayım başım. Neyse arkadaşlar. Böyle.
Bir binmesek bile yapıyoruz. Arkadaşlar bu video kısa sürebilir. Canlı bazen çekeceğim arkadaşlar. Şu anda ben hastayım, sesim kötü geçiyor. Hasta olduğum için özür dilerim. Neyse. Yine başlattılar ya. Aa, en zorunda bilmiyorum arabayı. Oo. Ferrari de işimize yarar. Evet. Drop atacağım. Adam indi. Nereye indi? Nereye indin lan? Ses. Lan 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 lan. Arkadaşlar az kalsın ölüyorduk. Gardiyanımız da yok. Ah. Burası çok kirli değilmiş. O yüzden Ferrari'ye binip PK kaçak. Ya lootumuz da iyi değil de ama kaçak. Çünkü lootu değil. Arkadaş. Ah. Dağına da tırmanamıyor. Ben yine bana Karısı. Evet, kafayı yedirdik. Galiba öldürmüş adamı. Göremiyorum. Siz görüyorsunuz, yorumlara yazın. Bu ne arkadaşlar ya? Ha.
Ömer burnumu iyice hemsirer. Abo, bu kadar şekeri kim bilir? Çok ya.
Şunu iyice çıksın. Var mı başka?
Tamam yeter.
Sildirmedin ki.
Tamam yeter ya.
Şu üstünden de ver makineye atayım. Şundan değiş ver.
Arkadaşlar.
Gel. Şu bayraklarını giy. Şunu çıkaralım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar geldim üstümü değiştirip. Kulağım şimdi de yanıyor. Geliyorum. Arkadaşlar geldim. Diyarbakır yana. Video bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.